İyi mi?
Onu boş ver de şimdi biz piknik yapacağız. İçecekler senden, yiyecekler benden.
He tamam kanka, öyle yaparız. Hadi gidelim.
Hangimiz erken çıkarsa birbirimizin kapısını çalacağız.
Tamam kanka. Hazırlandım. Gidip de babamdan para alayım. Baba.
Efendim kızım.
Baba ya biz piknik yapacağız da yiyecekler ondan, içecekler de benden. Bana biraz para verebilir misin?
Ya kızım ya, son kalan parayla da kirayla doğalgazları ödedim. Hiç param kalmadı ki.
Oh şimdi hazırlandım. Esmaların kapını çalacağım. Aa, Esmaların kapıları açıkmış.
Ya baba arkadaşlarım beni bekliyor. Ben ne yapacağım?
Ya kızım ya, kalan son parayı da kirayla doğalgazları verdim. Ya kızım biliyorum seni üzmek istemiyorum ama arkadaşlarına gelmeyeceğini söylesen olmaz mı?
Esma'nın babasının parası kalmış. O zaman ben alayım içecekleri.
Aa Ömer gelmişsin.
Aa Esma inşallah içecekleri almamışsındır. Bizimkiler fazlasıyla aldı.
Aa kanka gerçekten mi? Tamam olur.
Hadi gülümsesene, bugün çok eğleneceğiz.